Evet arkadaşlar. Öncelikle hepinize hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için. Çünkü yaklaşık bir seneden fazladır hiç konuşmadım. En son e, istifa ettikten sonra bir televizyon kanalında yine böyle ithamlarla, yalanlarla baş başa kaldığım için bir televizyon programında daha ağırlıklı olarak da umar konusuydu onu. O zaman açıklamıştım onu. Kamuoyunu zaten biliyor neyin ne olduğunu. Ama bugünkü sizi toplamamdaki amacım uzun süredir sadece şahsıma olan birkaç tane yalan haberden, birkaç tane değil, bu uzun süredir geliyor ama artık üç tanesi dayanılmaz bir biçimde beni rahatsız etmeye başladığı için bu toplantıyı yapma ihtiyacı hissettim. En azından kamuoyu da bilsin neyin ne olduğunu, neyle kimi okuyor, kimi okumuyor, kim yalan yazıyor, kim yazmıyor diye. O konuda sizleri buraya topladım. Ben içimde tabii ki de paylaşıyorum. Niye bu sadece bu gazetede? Burada kimse yanlış anlamaz. Sizin gazeteci veya gazeteci olmadığınızı, sizin genel yayın yönetmenlerinizin, yazı işlerinin bu işleri bilmediğini söylemek istemiyorum ama niye özellikle bu sadece bu gazete benim üzerimden bu kadar olup olmadık şeyler yaptığında merak etmiyor değilim. Tabii ki de bir iki tane benim bildiğim nedenleri var. Bundan yaklaşık bir ay, bir buçuk ay önce fuardaki olayla başladı bu iş, otoparkla ilgili. Ben iki bin on ikide kulüp başkanlığına, kulüp kayyuma giderken, özellikle söylüyorum, kulüp kayyuma giderken bu kulübü aldık. İyisiyle kötüsüyle iki buçuk sene başkanlık yaptık. Ama bu bir ay önce çıkan Emin Kar'ın döneminde, özellikle söylüyorum, Emin Kar başkanlığındaki döneminde otoparkın ecremisiline verilmiş, kirası ödenmemiş. İşte bu paralar nereye gitti? Tek tek söyleyeceğim arkadaş, üç tane çok rahat anlaşılsın diye. Ben geldiğimde otopark diye bir bizim şeyimiz yoktu, gelirimiz yoktu. iki bin on ikide geldiğimde otopark elimizden alınmıştı. Sağ olsun o zamanki valimiz, şimdiki Diyarbakır valimiz, o ve Fuat abinin, Fuat Göktaş'ın, şimdiki vekilimizin üstün gayretleriyle beraber burayı tekrar Samsunspor'a kazandırdı. Biz burayı kimseden kiralamadık arkadaşlar. Çok net söylüyorum.
Kira verilecek hiçbir yerimizde yoktu. Mutlaka vardır ama bizden önce de verilmediği gibi biz de buraya kira vermedik. Şimdi de verildiğini hiç tahmin etmiyorum. Günahını da almayayım. Belki de veriliyordur ama hiç tahmin etmiyorum. Oradan beri gelen ecremisil davalar devam ediyorlar. Bu arkadaşlar Emin Kar Başkanlığı'nda yine orayı geçtik, bir şey demedim. Ercüment Coşkunder, hepiniz tanıyorsunuz. Şu anda Karagümrük'te antrenörlük yapıyor. Bir haber, Emin Kar'ın başkanlığında ki Samsunspor'da Ercüment Coşkunder'e kasa başvurmuş. Ben onun parasını ödemediğim için kasa gitmiş kırk bin lira. Samsunspor'un tahtası kapanmış. Bakın arkadaşlar, iki buçuk senelik başkanlığım süresince burada benimle beraber çalışan arkadaş da var. Ercüment Coşkundere bırakın Samsunspor'da çalışmayı, çay içmeye bile gelmemiştir. Çok net söylüyorum. Kulübün önünde altyapıya dahi gelmemiştir. Bırakın Samsunspor'un üst yapısını benim yanıma. İki buçuk yılda benim yanıma bir defa çay içmeye gelmeyen. Konuşuyordum, konuşmuyordum. Hiç önemli değil. Benim yanıma gelmeyen bir adamın P A F takımından kırk milyar lira alacağı var. Burada bir algı operasyonu yapılıyor. Çok net söylüyorum. Ya kulüpte iki buçuk yıl benim yanıma bir defa gelmeyen adam P A F takımının hocasına ben kırk milyar lira niye ödeyeyim? Bu akıl var, mantık var. Kamuoyunu iki gündür meşgul eden, ben hakikaten okumamıştım. Yeminle okumamıştım. İki gündür gazetede Besim'e otuz milyar lirayı ben verdim demişim. Besim almadım diyor. Bu otuz milyar lira ne oldu? Arkadaşlar, biz Besim Hoca ile anlaştık. İki tane otuzar liralık senetlerini verdik. Hepsi kulüpte. Şu andaki muhasebeci de bunu biliyor. Ayvaz amcayla beraber karşılaştılar. Karşılıklı gördüler, aldılar. Bizim otuz bin lira borcumuz kaldı. Sadece bu da Besim'e olan borcumuz değil. Yardımcılarıyla beraber olan otuz lira borcumuz kaldı. Ben ona söz verdim. Doğrudur. Ama elinde ne senet vardı, hiçbir şey yoktu Besim'e. Ben ayrıldım. İstifa ettikten sonra istifa kararım da bende. Noter huzuruyla beraber istifa ettim ben. Hepinizin de bildiği gibi. Şimdi bu gazete gene nereden? Yani kusura bakmayın, demek ki sizin ya işinizi iyi yapmıyorsunuz, ya bu arkadaşlar çok iyi işini yapıyorlar, ya da bunlar çok yalan iş yapıyorlar. Kulübün içeriden bir yerden nereden aldıysalar bilmiyorum, alabilirler de. Bizim zamanımızda da oldu. Alabilirler. Alıyorlar. otuz bin lira Emin ödedim diyor. Besim Durmuş almadım diyor.
Ve sekiz sütundan, sizin tabirinizle sekiz sütundan haber yapıyorlar. Bir defa o dönemde, işte şimdi de dün de sadece orasını aldım. Ya bu nasıl bir çelişkidir? Nasıl bir şey ben anlayamıyorum. İşte o belgeler diye bir gün sonra da başlık atıyorlar. Belgede ne var? Başkan Mehmet Pan. Altında dokuz tane imza var herkesin. Benim haricimde. Çünkü ben bu dönemde Samsunspor Kulüp Başkanı diye. Ya bu kadar, bu kadar e, yalan, bu kadar e, bir insan bir yalan yazarken de zeki insan işidir bana göre yalan haber yapmak. Hakikaten zeki olmak lazım yalan haber yapmak. Bütün onların imzaları diyor ki şimdi de işte o belgeler. Ne belgesi var burada? Emin Kar'ın adının A'sı E'si geçmiyor bunun hiçbirinde. Benden sonraki yönetim kurulu kendi arasında bir başkan seçmiş Mehmet Pan. Giderlerken yirmi yedi on birde, on birinci ayın yirmi yedisinde tahmin ediyorum, tam tarih çıkmamış burada. Bir karar alıyorlar. Bir tane senet veriyorlar Mehmet ba- şeye, Besim Durmuş'a. Altında Recep Un'un imzası var. Onu da zaten inkar etmiyor. Ona da sorabilirsiniz. Recep Un diyor ki evet otuz bin lira borcumuz vardı. Biz de verdik. Ama bunların Emin Kar'la ne alakası var? Ben hala çok merak ediyorum. Bunlarla hiç alakam yok. Ama benim sadece burada başkandan tehditvari konuşmuşum ben Besim Hoca'ya. Başkan diyor tehditvari konuştu diyor bana. Ben de dün aradım kendisini. İdmandaydı. Ulaşamadım. Sonra tekrar o bana döndü. Dedim ki Besim Hoca böyle böyle bir durum var. Başkanım seni de mi dedi bu işe soktular? Seni de mi bu sahaya çekmek istediler? İşte ben öyle ben. Aynen bu kelimeleri bana kullanan Besim. Pazartesi günü tahmin ediyorum o da gelip bir basın toplantısı yapıp size açıklama yapacak. Ben dedim nasıl bir tehdit var? Yani seni neyinle tehdit edeceğim ki ben? Benim dedi hiç öyle bir kelimem çıkmadı. Orada da bunun yalanı ortaya çıktı. Şimdi benim burada e, sizi buraya kadar çağırmamın nedeni hep Emin Kar aşağı, Emin Kar yukarı. Bugüne kadar az önce siz gelmeden de konuştuk. Bakın yirmi üç trilyon lira. Bunları ben kendimi savunmak için değil. Kulüpte şu anda yönetim kurulu var. Bütün hesaplar, kitaplar orada. İstediklerini istediğini herkes çıkartıp. Ama öyle bir algı, algı operasyonu yapılmaya çalışılıyor ki sanki işte Emin Kar bunu yaptı. Emin Kar. Ya burada bir yönetim kurulu kararı var. Yönetim kurulu kararı almışlar.
Benim bu tarihte zaten yani bunu insan hiç mi aklına basmaz ki? Bu tarihte Emin Kar'ın zaten kulübe ben on dört on beş aydır kulübün önünden dahi geçmedim. Bu Samsunspor'la olan benim sevgimden değil. Benim kulüpten bir işim yok. Gidip toplantıya girecek halim yok. Ama benden sonraki arkadaşlar bu. Almışlar, hepsi burada. Yani bu kadar yalan, bu kadar riya olan bir haberi bütün iki buçuk yıl kulübün önünden geçmemiş bir adamın parasını ben ödemedim diye haberi yapıyor bir gazete. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Benim de sıkıntım o zaman orada başlıyor. Nasıl olmayan bir haberi kırk milyar lirasını o zaman ben Ercüment'le kırk milyar lirayı ben Ercüment'e verdim. Yarısını o aldı. Böyle mi düşünmek lazım? O böyle bir, böyle bir operasyon olur mu ya? İnsan yaptığı haberin arkasında durur o zaman. Ha diyeceksin ki sen ne yaptın yani onlarla ilgili hiçbir şey yapmadım. Ama bundan sonra ne gerekiyorsa onu yapacağım. Ne gerekiyorsa artık hukuki olarak mı, mahkemeye mi vereceğiz? Nereden inceyse oradan kopsun. Açık açık söylemek istiyorum bunları. Acaba gündemi değiştirmek için mi bu arkadaşları kullanıyorlar? Evet, kullanıyorlar bunlar. Birileri bu arkadaşları kullanıyor. Çok net söylüyorum. Yarın belki de beni eleştirecekler. Ama o zaman onlara da ben hemen cevabını veririm. Kullandıklarına ilgili. Ben gazetenin sahibiyle konuştum. Bana dedi ki Samsun'da başka tetikçi mi vardı alacağız oraya dedi. Çok net söylüyorum. Gelsinler, şahidim var, yan yana yüzleşelim. Nihat Soğuk yanımdaydı. Gazetenin sahibi kimse. O gazetenin sahibiyle beraber Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kahvaltısında ben gittim ona şikayet ettim bu gazeteyi. Açık konuşuyorum. Ve adam bana dedi ki Samsun'da başka tetikçi mi var dedi. Bana bu kelimeyi kullan. Başka tetikçi mi var dedi koyacağız gazetenin başına. E şimdi o zaman benim de aklıma başka bir şeyler geliyor. Bunlara bunu birileri haber yaptırıyor. Benim Ercüment Coşkuner'le ne işim olur? Besim Hoca'nın parasıyla benim ne işim olur? Siz otuz bin liranın peşine düşeceğine arkadaşlar. Ben bu kulübü aldığımda elli iki elli üç trilyon lira borcu vardı. O kulübün otuz trilyon lira içeri atanlara azıcık uğraşsanız mı? Çünkü ucu onlara da batacak demek ki o zaman. Kim bu kulübü bugün getirdiyse biraz da onlarla uğraşalım. otuz trilyon, otuz beş trilyon lira, otuz bir otuz iki yaşındaki adamlara üç yıllık imza atan hala şimdiki yönetim kurulu onlarla uğraşıyor. Hala Pallazarlarla, Baldamiralarla ben de uğraştığım gibi onlar da uğraşıyorlar. Bir de onları artık bir tanesini anlatayım. Benden istedikleri şeyi alamadılar kulüp başkanlığında. Çok net söylüyorum. Bir tanesi İstanbul'daki Mersin maçındaki şahitlerimiz de var. Herkes de biliyor. Mersin maçında oynadığımız İstanbul'daki o seyircisiz maçtan önce Benden otelde kalmaları için müsaade istediler, biz de vermedik. Buradan beri geliyor hala. Çok net söylüyorum. Bunlar birebir yaşamış. Ama soruyorum burada hemen hemen Samsun'un bütün herkes burada. Bugüne kadar hanginiz Samsunspor'un parasıyla kaldınız bir tane deplasmanda var mı arkadaş? Ben benim benim dönemimde öyle birisi var mı?
Yok yok.
Herkes ki yok, ben ben bilmiyorum, ben vermedim. O zaman da vermedim. Ya bu kadar kin, bu kadar hırs neyin peşine? Hayır, yap doğru haberi, yakala beni. Andaki Atilla, kaleci Atilla şeyi kapattırmış. Tahtayı kapattırmış. Ya yazıklar olsun ya. Allah'tan korkun ya. Atilla bize kaç senesinde geldi abi arkadaşlar? Azıcık Allah aşkına. Atilla'yı ben mi aldım Samsunspor'a? Atilla bizde birincilikte yok muydu? Ben yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ki. Atilla bize birincilikte gelmişti. Düştük. Ondan beraber düştük. Ben aldığımda bizde gene söylüyorum iki tane oyuncu vardı. Hakan Aslan bir, Atilla iki. Hakan Aslan'ın da ücreti çok yüksek olduğu için iyi futbolcu olmasına rağmen parasını da ödemede sıkıntı çektiğimiz için Sivas'a sattık. Hem alacağını kapattık hem oradan da dört yüz bin lira para aldık. Bunlar hep belgeli orada, ben bunlarla gizleyecek saklım yok. Atilla'ya kaç sefer indirim yapacağız. Çok cüzi bir rakamda yaptı bize tahmin ediyorum. Ama yapmadı adam. Benim sözleşmem bu dedi. E şimdi hala bu şimdiki yönetim de onunla uğraşıyor. Parasını bölmeye çalışıyor. Yani akıl var, mantık var. Emin Kar'ın zamanında. Emin Kar'ın zamanında Atilla tahtamızı kapattırdı. Transfer yapamıyoruz. Ve onu okuyan üç kişi, beş kişi ya da kaç kişi ise iki tanesi bana tavır alıyor. İşte veya küfür ediyor. İşte bak on bunun zamanında. Benimle ne alakası var? O zaman desene ki Gekas kimin zamanında oynadı abi? Birincilikte oynamadı mı bizde Gekas? E, yedi yüz seksen milyar lira, sekiz yüz milyar lira bu yönetim onun parasını ödedi. Bizde ne alakası var? Sadece onu mu ödedik biz? Bir sürü iki bin bir yılından gelen sırasıyla kim geliyorsa onu ödeyeceğiz. Şey. Niye demiyorsunuz ki şu andaki, yani o çocukları da zan altında bırakmak istemiyorum ama kimin zamanındaydı şimdi iki tane bizim Ümit Hoca'nın yardımcıları benimle hiç çalışmadılar. Ne Kenan Yelek çalıştı benimle beraber ne de Yunus çalıştı. İkisinin de alacağı var, ikisi de federasyona verdi. Haklarıdır, verebilirler. Beni de çok enterese etmiyor. Sırası gelince onlara da ödeyeceğiz. Ödenecek. Alacağı vardır. Ödeyecek. İkisinin de alacağı var. E şu andaki yönetim kurulunda faal, asil listede olan bir tane arkadaşımız, kardeşimiz, abimiz diyeyim. İsmini vermeyeyim de. O da gitti bize İş Bankası'ndan haciz koydurdu, aldı parasını yetmiş milyar lirayı. Bundan önceki altyapının sorumlusu olan Gene bu yönetimin zamanında, gene bizim çok paraya sıkışık olduğumuz zaman o da sırasını koydu, aldı. E bunlarda hiçbir şey yok. Ödediğin zaman bir şey yok. E yok paramız ödemediği zaman sırayla kime geliyorsa o da alıyor. Sıranın başında herkesin de bildiği gibi eski başkanımız var. Oradan beri alan alan geliyor. Herkesin, çünkü kimisi federasyona başvuruyor, kimisi mahkemelere, futbolcuların daha önce oluyor. Kapatılıyor. Bizim otuz bin liraya bize bir tane sol bek vardı, unuttum. Adana Demirspor'a falan gitti. Onun da parasını ödedik. Taktamız Hüseyin Kalpar'ın zamanında açılmadı. Bu Tuna Üzümcü'yle e, Maraş'tan aldığımız çocuğun adı neydi? Zafer'i.
Bülent Yıldırım.
Son günahı burada arkadaş. Yusuf Ziya burada. Bunu bıraktık Antalya'da gittik. O açtırdık orayı transfer. Yani bunlar hep sanki biz yapmamışız gibi. Bunlar belki de çok ufak tefek geliyor ama ya Samsunspor'un elli trilyon üzerinde borcu var. Ha bu demek değil ki bir lirası da paradır ama bununla benim ne alakam var? Uzaktan ben istifa edeli iki, iki buçuk ay olmuş. Daha sonra ve bunu da işte o belge diye açıklıyorlar utanmadan ya. Ya işte o belge neyin belgesi? Bu seni yalanlıyor. O zaman bu tekzip midir? Tekzip yerine geçiyor bu o zaman. Bir gün önce diyorsun ki otuz milyar lira ne oldu? Emin Kar verdim diyor. Besim almadım diyor diyor. Ben kimseye verdim demedim Besim'in parasını. Ama Besim'in alacağını buraya benden sonraki yönetim kurulu arkadaşlarımız Mehmet Bank Başkanlığı'nda yazmışlar buraya. Hepsinin imzaları var burada. Kendi hepsinin isimleri de belli. Hatta arkadaşların isimleri de. Bunda bir yolsuzluk falan hiçbir şey yok ki adamın alacağını da ay zamanında Emin, Emin Kar'la buranın ne alakası var? Allah aşkına. Arkadaşlar ben hepinizin de bildiği gibi nasıl kulüp başkanı olduğumu herkes biliyor. Üç defa, dört defa kongreler ertelenmiş. iki bin on ikide geldik. Başkan olduk orada. Elimizden geldiği kadar. Onların dediği gibi gene söylüyorum. Öyle on yedi trilyon, on dokuz trilyon değil. yirmi iki trilyonun üzerinde para yönettim ben. İki buçuk senede çok net söylüyorum. Allah razı olsun. Eski bakanımızdan, yeni bakanımızdan. Gene bunu söylediğim zaman diyorlar ki bu bilmem Fuat abiden, belediye başkanı, iş adamları, bürokratlar bana inanılmaz destek verdiler. yirmi üç trilyona yakın. Tam vardı bende şey, yirmi iki küsür parayı yönettik biz. Hepsi de belgelidir. Biz kime para veriyorsak dört yere faks çekiyoruz. Kime ödedik? Karnım ağırsın. Hiç hiç bir liranın hesabını her zaman da söylemem. Vermeyen şerefsizdir, namussuzdur. Ama bu haberleri yapan da bunların da arkasında durmayanlara aynı şeyleri şerefsizdir, namussuzdur. Çok net söylüyorum. Bu, bu yalan haberleri yapan. Kaç liraya anlaştı bu? Doğru haberde yüz lira buna nasıl verdin diyor. Ne bileyim ben atıyorum. Ya çıktınız dediler ki işte üç tır dolusu Kek almışım ben kulübe ya. Üç tır dolusu arkadaş. Demek ki Samsunspor Kulübü başka hiçbir şey yemedi. Sabah, öğlen, akşam biz kek yedirdik orada millete. Ya böyle bir şey olur mu ya? Yapmayın gözünüzü oğlum. Bak böyle bir haber olur mu? beş yıldır bu kulübün içindeyim. Kaleci Adnan abiden başka kaleci bizim Samsun'a gelmedi. Bir tane Allah bize nasip etti. Bir tane kalecimiz çıktı. Üç günde sağ olun hep beraber çocuğu iki tane gol yedi diye e bu hafta da bana göre tek başına puan aldı. Furkan. E bu da bizim zaman. Ben de ondan övüneyim o zaman. E ama bu bizim görevimizdir. Çıkartmak bizim görevimizdir. Ya bunlarla hiç kimse yani onu da söylemesinler. Ben bir şey istemiyorum ama ya bu kadar yani bu kadar mesnetsiz bir haber size gazeteci olarak soruyorum Allah aşkına. Şöyle bir tane haberin altına siz imza atar mısınız ya?